Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle MOPAŞ'ı inceleyeceğiz. MOPAŞ'ta son durum ne? Düşer mi, alınır mı, yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Şöyle hissenin son fiyat hareketlerine gittiğimizde 58-70 zirvesi dikkatimizi çekiyor. MOPAŞ'ı takip edenler hatırlayacaktır. Burada çok sert bir düşüşte hisse 31 seviyesine kadar gerilemiş. Ardından tepki hareketi, tepki 40'ta sonlanıyor ve ise tekrardan çıkış yaptığı nokta yani 31 desteğine doğru düşüşlerini sürdüğünü görüyoruz. Hatta Ağustos ayından beri de bu negatif fiyatlamalar sürüyor. 31'den tekrardan talep oluşuyor. Buradan gelen alımlarla yukarı yönlü hareketler gerçekleştirse de ise 33 engelini aşamıyor ki Cuma günü de aslında 32.64 seviyesine kadar yükselmiş, ancak oluşan satışlarla burada gördüğünüz gibi tamamen satıcılı bir mumla birlikte %3'ün üstünde bir düşüşle 31.30 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştiğini görüyoruz. Genel görüntü mavi kanal içinde fiyatlamalar sürüyor arkadaşlar. Daha önceki gördüğünüz gibi alt banttan gelen alımlarla hisse genelde yükseliş kaydetmiş. Burada da şimdilik 31 seviyesinde tutunmaya çalışıyor. Kısada 31 seviyesinde tutabilirse yine tepki alımları gelecektir arkadaşlar. Burada satan fonun yeniden alım yaptığını görüyoruz. Takas tarafı da aslında bir nevi olumlu. Teknik göstergeleri de olumlu ama düşüş kırılmadığı için arkadaşlar burada alt bantta fiyatlamaların tekrardan 30-29 bölgesine doğru sürmesi gerçekleşebilir. Yani 31'in altında ise 30 ve 29 seviyelerine doğru bir düşüş gerçekleştirebilir. Net bir dönüş sinyali yok ama önemli bir destek noktasında ben risk alırım, stop loss'u işleme girerim derseniz 31, 31-30 seviyelerinden isterseniz alım gerçekleştirebilirsiniz. Buradan yapacağınız alımlarla birlikte 33 bölgesinden satabilir veya kırılım gelirse beklerseniz 35-70 bölgesinden de satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir nevi trade ederim, al sat yaparım, burada bir şansını denerim derseniz şu anki destek bölgesi önemli bir nokta. Desteği kırmazsa tepki hareketi gelecektir. Bu da size tepkide bir satış fırsatı sunabilir arkadaşlar. 31, 31-30 bölgesinden isteyen arkadaşlar risk alabilir. Burada 30 bölgesini stop loss bölgesi olarak kabul edip burada işleme girebilirsiniz. Hissede kısada 33 üstü pozitif yükseliş hareketi başlaması için de düşen trendin kırılması ardından 35-70 bölgesinden de satış yapabilirsiniz. %10 üstünde bir getiri söz konusu. İsteyen tepki oynar, isteyen al bekle, al tut yapabilir. Al tut yapacak arkadaşlar da yine burada bir kadem alabilir. Şuradaki gibi bir kırılım gelirse bir trend başlama ihtimali var. Yani bir yükseliş hareketi başlayacaktır. Buralardan alan, ben biraz daha tutarım vaktim var diyen arkadaşlar 30-70 ve 40 direncini takip etsinler. 40 direnci geçirirse burada oluşan formasyonla birlikte hisse yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecektir arkadaşlar. O yüzden isteyen 40'ta pozisyonu kapatır. Çünkü şöyle hemen göstereyim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi %25'in üstünde bir getiri söz konusu. 40'ın üstünü geçebilirse arkadaşlar bir sonraki hedefi 48, devamında yeniden en son zirve olan bu tabii ki uzun vadede 58 seviyeleri hedef olacaktır. 40 kontrol noktası, 40'ın üstünde günlük kapanışlar görürseniz isterseniz pozisyonunuzu koruyabilirsiniz. Bu bizi 48 devamında 58 seviyesine götürür. 48 orta vade, 58 uzun vadede MOPAŞ tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken konu 31'in altı negatif. Bir miktar satış baskısı tekrardan trend çizgisine doğru sürebilir. 30 ve 29 bölgesine götürür bu da bizi. O yüzden burada kısaca arkadaşlar trade eden arkadaşlar stop loss işleme girebilir. Veya stop loss yapmak istemiyorsanız da bir kademede alt bantlar gelirse, özellikle 29 bölgesi gelirse buradan da alım gerçekleştirebilirsiniz. Ben buradan risk almıyorum derseniz 29'u takip edin. MOPAŞ'ı alın izleme listenize, 29-28 bölgesi gelirse hem kısa vade için hem de orta uzun vade için bu seviyeden alıp yukarı yönlü hareketlerde satış gerçekleştirebilirsiniz. MOPAŞ için dediğim gibi teknik görüntüler olumlu ama bir olumlu sinyal burada yok. Bu ne demek? Yani artık dip seviyelerine gelmiş, sadece bir düşen trendin kırılımı gerçekleşmesi gerekiyor ki burada bir miktar daha pozitif teknik fiyatlamalardan bahsedelim arkadaşlar. Kısada 33, devamında 35 dirençleri önemli ve yükseliş devam edecekse kesinlikle 40 seviyesinin üstünde kalması gerekiyor. MOPAŞ bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.